Tek engel bu kaldı. Bunu da çözersek düzelecek her şey de. Konuş reis. Ya oğlum bir dur amına koyayım. Konuş konuş sikeceğim amına koyayım ya. Allah Allah. İş yapıyoruz şurada, dur bir. Oğlum kafasız mı bazı arkadaşlar ya? Anlamıyorum gerçekten yani. Hani kusura bakmayın böyle bazen kızıyorum ama ya böyle götüm götüm bir şeyleri uğraşmaya çalışırken konuş reis ne amına koyayım? Ne yapayım sana? Anımı anlatayım kamerayla uğraşırken. Sik kafalı. Aşırı sinirleniyorum oğlum. Hayatınızda insanları böyle darlamayın lan. Bak yanınızda bir tane insan kalmaz. Bak baştan söylüyorum. Yanınızda ne kız arkadaşınızı tutabilirsiniz ne sevdiklerinizi. Biraz empati yapın ya. Ha bir de beni izleyen adamsın ha. Bu tip konularda yani hani böyle hep tekrarlayan bir adamım. Ne yapıyorsun? Beyninden sümük gibi akıyor mu söylediklerim? Ne oluyor? Dinlemiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ha chat'in yüzde doksanı darlamacıyken yüzde onu kesim nasıl öyle kalıyor ben anlamıyorum ya. Ha ya, ş- yani merak ediyorum. Hak veriyor musunuz şu sinirlenmelerime? Çok merak ediyorum. Ben mi diyorum abartıyorum acaba? Hani öz eleştiri yapayım diyorum. Hani mesela böyle şey gibi sesin bozuk olduğunu söylediğim halde ses bozuk abi ses ay amına koyayım ses bozuk demek gibi bir şey değil mi bu ya? E gerizekalı çocuk sesin bozuk olduğunu söylüyorum diyorum ve ses bozuk amına koyayım diye. Yani bu beyinsizlik örneğidir. Bunun empati falanla da ilgisi yoktur belki. Çocuğun beyni yoktur yani. Ne diyeyim bilmiyorum ki. Öyle bir büyüme evrenim olmadığı için herhalde böyle sinirlenmemek lazım. Yani çocuğun beyin kapasitesi o. Dur bakayım. Yok plaz değiştirin diyor. Çok enteresan. Böyle bir şeyin dememesi lazım. Nasıl bir çözüm bulurum? Hayır abi gömün böyle herifleri. Ben artık insanları kurtarmaya çalışmıyorum. Çoktan geçtim onu abi. Salaksa herif salaksın amına koyayım deyip yollayın ha. Başka çaresi yok. Yoruldum üç senedir. Konuş konuş konuş. Bunun yaşla maçla da ilgisi yok yani. Yani artık kabul etmiyorum. Artık iyilik meleği yapmıyorum yani. Beyinsizsin diyorum geçiyorum amına koyayım. Kırılırsa kırılsın. Beynini geliştirsin. Yoksa kafayı yiyeceğim, bırakacağım yani. Ne yayıncılık devam edeceğim ne başka bir şey. I Q seviyem düşüyor gün geçtikçe. Boşa konuşmak dünyanın en kötü şeyi bu arada. Boşa konuştuğunu hissettiğin an konuşmayı bırakırsın. Bu olmuyor. Bu olmazsa hobi yayını da olmaz. Düşünüyorum başka kamera. D S L R'ı zaten kullanamayız. Webcam dokuz yüz küsür var. O nerede? Onun zoom'u çok kötü. Bir önceki yayın bunu çatır çatır kullandık. Şimdi niye kullanamıyoruz? Muallak.
Merhaba merhaba arkadaşlar, merhaba. Vallahi yani sinirleniyorum. Çünkü hani böyle yayın açmam bugün yorgunum ama dur lan bizim çocuklarla bir kafa dağıtayım dediğim noktada bunlarla uğraşmak. Sabah kalktım aynı şeyle yayın. Ya abi toksik defans sinirlendim değil. Siktir et, hayatımız toksiklerle geçiyor zaten. Önemi yok da. Ya çocuk da bir konuş reis dediği için patlam. O aracı oldu, ona patladım yani. Söylediğim tüm laflar o çocuğa değil yani. Belki adam başka bir niyetle söylemiştir de. Genel olarak yaşadığımız bu ya. Çok yorucu oluyor arkadaşlar. Keşke yaşasanız da bilseniz. Dışarıdan eminim kötü gözüküyordur böyle agresifleşmek ama e, inanın sabır çok garip bir şey. Yani tükeniyorsun bir noktadan sonra. Kara kutu ne abi? Ne kara kutusu lan? Ha, o kameranın şeyi. Ee, neyse asıl konuya geliyorum. Hani bugün sabah kalktım bilgisayarda mavi ekran. Yayın bilgisayarımda. Çektim Instagram'a attım zaten. Bak bu şu an şarj etmiyor. Ulan dedim bu niye böyle? Onarım denedim. RAM'leri söktüm çıkardım. Hard diskleri söktüm çıkardım. Yapmam gereken her şeyi yaptım. Mavi ekrandan çıkmıyor ki. Yayın bilgisayarları biliyorsunuz bizde hiç kullanılmayan bilgisayarlar yani. Dedim sikerler, format basacağım. Gerekirse iki gün daha yayın açmam dedim, önemli değil. İnat ettim. Dedim iki gün daha açmama olayına girmeyeyim diye. Formatımı attım. Her şeyi eski haline getirdim bir şekilde. Sonra dedim ki ulan <clears throat> yarın e, yayın açarım. Olmadı. Yarın da açamayacağım gibi durum oldu. Dedim bugün açayım. Sonra işlerim aklıma geldi. Dedim benim bütün hayvanlarla uğraşmam lazım. Yani şu an size göstersem şuraları var ya, öyle bir hazırlık yaptım ki yayın için. Bütün hayvanları buraya dizdim. Böcekleri buraya dizdim. Yani havucuna e, bıçağına kadar yani. Tak yayına bir giriyorsun, ses sıkıntısı. Sesi hallediyorsun, kamera sıkıntısı. Vallahi ben ekipmanlarım dandikken dandikken daha güzel yayın yapıyordum yeminle. İşte bunları yaşarken bir herif de abi iki üç saniye niye sustun bir konuşsana biraz diye böyle maymun gibi sana davrandığı zaman adamı yatırasın geliyor yere. Zaten keyifsiz kalktım bugün. Dur bakayım. Ya şu an otomatik şarj ediyor olması lazım bunun. Bir şeyi mi unutuyorum? Yo yani bak şu an hmm, pil azaldı, değiştirin. Ananı azaltacağım şimdi. Ne pilmiş arkadaş, dur lan şu pili değiştireyim.